Arkadaşlar merhaba. Skor Hanesi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi iki Ocak Çarşamba. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi maçlarımız var. Avrupa Ligi maçlarından sizlere güzel üç maç çıkardım. üç maçı yorumladım. Dileyen arkadaşlar arasından alıp oynayabilir. Kombin yapabilir. Yanına maç ekleyip oynayabilir arkadaşlar. Maçlarımıza geçmeden önce size Telegram kanalımı tanıtayım. Skor Hanesi Canlı Bahis. Ee, videonun altına linkini bıraktım arkadaşlar. Gelmek isteyenler gelebilir. Buradan canlı bir şekilde maçlarımıza devam edeceğiz. Hem günlük üç dört maçımızı YouTube kanalından verip buradan da canlı bahislerimizi almaya çalışacağız. Bizimle birlikte kazanmak isteyenler, oynamak isteyenler Telegram kanalımıza gelip bizimle oynayabilir arkadaşlar. Bugün başladık ve ilk maçımızı verdik. İlk maçımız kazandı arkadaşlar. beş bin lira bastık. Ben kendi aldığım bahsi ne kadar bastıysam onu sizinle paylaşıyorum. Buradan bu şekilde paylaşımlarımız devam edecek. Dediğim gibi gelmek isteyen arkadaşlar video altına linkini bıraktım. Linkten Telegram kanalımıza gelebilirler. Maçlarımıza geçelim. Şimdi bugün Avrupa Ligi'nde üç maç buldum. Ee, en iyi üç maçı yorumlayıp sizlere sunacağım. Ee, bugün Beşiktaş maçına bulaşmadım. Beşiktaş çünkü hocası değişti. Sıkıntılı bir durumda. Ne olacağı belli değil. Ee, tabii gönlümüz Beşiktaş'ın kazanmasından yana ama durumu ortada. Atletik Bilbao iyi bir takım. Bakalım, bence sıfır ya da maç sonucu sıfır ya da iki gibi gözüküyor ama inşallah Beşiktaş bu maçı alır diyoruz. İlk maçımız Leipzig Sporting Lisbon. Leipzig çok zor durumda. altı maçta sıfır çekti. Hiç puan alamadı. Şampiyonlar Ligi'nde bu sene çok kötüler. Zaten hiçbir şansı da kalmadı. O yüzden Rolanti'de oynayacaktır. Ligi düşünecektir. Sporting Lisbon altı maçta on puan topladı. Altından City, Real Madrid, Celtic, Stuttgart geliyor. Bu maç sıkıntılı, bu maçı kazanmak isteyip üst sıralara tırmanacaktır. E, tırmanmak isteyecektir. Maç sonucu ikinin oranı bir doksan üç, güzel bir oran açılmış. E, isteyen arkadaş, arkadaşlar maç sonucu iki alabilirler. E, ama benim tercihim bu maçta sekiz buçuk üst korner. Çünkü Sporting Lisbon korner yapan bir takım. Leipzig de boş durmayacaktır. Kanatları kullanan bir takım. O yüzden bu maçta bol korner çıkacağını düşünüyorum. Ve Benim kendi tercihim, benim oynayacağım tercihim, bahis yapacağım tercihim sekiz buçuk üst korner bir kırk sekiz orandan dileyen arkadaşlar oynayabilirler. Oranı az bulan arkadaş maç sonucu iki, bir doksan üçten Sporting Lisbon kazanırla oynayabilir arkadaşlar. Benim yorumum bu maç için bu şekilde. Gelelim ikinci maçımıza. İkinci maçımız Leeds United Norwich maçı. Leeds United çok iyi gidiyor. Bir maçı eksik. İkinci sırada bu maçı kazanırsa lider konumuna geçecekler. Norwich City orta sıralarda takılıyor. yirmi yedi maçta otuz altı puan toplamış. Playoff için oynuyor. Playoff'u zorlayan bir takım. Çekişmeli bir maç bekliyorum. Ee, zaten Leeds United evinde son maçını, son beş maçını kazanmış arkadaşlar. Yani kaybetmemiş. dört maçını kazanmış. Bir maç berabere kalmış. Norwich City deplasmanda çalkantılı bir şekilde hem kazanıp hem kaybediyor. Beraberliği var. Ee, bu maçta maç sonucu maç sonucu bir ve iki buçuk üst diyebiliriz ve direkt maç sonucu iki buçuk üstte alabiliriz arkadaşlar. bir elli dokuz olan orandan deneyebiliriz. Leeds United hem maç sonucu bir ve iki buçuk üst e, ya da sadece iki buçuk üst alabilirsiniz bir elli dokuz orandan. Oran düşük değil, güzel oran açılmış. E, bu maça iki buçuk üst tercihinde bulunabilirsiniz. Üçüncü ve son maçımız Paris Saint-Germain ve Paris Saint-Germain Manchester City maçı arkadaşlar. Ee, bu sene City Şampiyonlar Ligi'nde kötü durumda. Paris Saint-Germain de kötü durumda. İki takım da son yirmi dört takımın arasına girmeye çalışacaktır. Bu maç çekişmeli bir maç olacaktır. Ee, Manchester City kazandığı takdirde on bir puan yapıp üst sıralara tırmanacak. Paris Saint-Germain kazandığı takdirde o da on puan yapıp üst sıralara tırmanacak. Kaybeden takım çok şey kaybeder. Ee, ilk yirmi dördü çok zora sokar. Sıkıntılı bir durum olur. Manchester City ligde de kötü gidiyor. Guardiola için bu maç ölüm kalım maçı. O yüzden Manchester City kazanmaya bir tık daha yakın. iki otuz altı orandan çok da güzel bir oran açılmış Manchester City'ye. Ama Paris Saint-Germain de boş bir takım değil. Ne olacağı belli değil. E, Dünkü Benfica Barcelona maçını gördük. E, Maç sonucu iki demiştik. Barcelona üç birden dört ikiden maçı çevirip beş dört aldı. Korner bizi yanılttı. E, Etkili bir maç oldu ama maç e, top bir türlü kornere gitmedi. sekizde kaldı. E, O yüzden bu maçta onun gibi bir maç olabilir. Belli olmaz. Ee, ama Manchester City kazanır gibi duruyor. Ben Manchester City kazanana daha yakınım. Ama Manchester City benim korner takımım. Korner maçlarında, e, korner oynadığım kuponlarda hiç yanıltmadı. Paris Saint-Germain de iyi korner kullanıyor. E, etkili bir maç bekliyorum. İki takım da ilk yirmi dörde girmeye çalışacaktır. Ben normalde e, Manchester City maçlarına ilk yarı dört buçuk üst korner alırım. bir yetmiş iki orandan. Ama bu maçta birbirlerini tartışacaklarını düşünüyorum. Bir on beş yirmi dakika bir sakin rolantide gidecektir. Ondan sonra maç açılacaktır. Ee, o yüzden ilk yarı dört buçuk üst korner değil de maç sonucu dokuz buçuk üst korner diyorum arkadaşlar. Biz maç sonucu bekleyelim. doksan dakika bekleyelim. Ee, on kornerimizi alıp birlikte gidelim arkadaşlar. Kazanacağız inşallah. Ee, benim üç maç için yorum bu şekilde. Ee, Leipzig, Sporting Lisbon sekiz buçuk üst korner. Leeds United, Norwich iki buçuk üst. Paris Saint-Germain, Manchester City dokuz buçuk üst korner diyorum arkadaşlar. Ee, saat beş buçuk bu maç içinde e, bir Beşiktaş maçını yorumlayalım. Ee, tam baştan yakalayan arkadaşlar olursa Beşiktaş maçını da alabilirler. Beşiktaş bu aralar iyi korner atıyor. Ee, zaten Atletik Bilbao ikinci sırada bu maçı kazanacaktır. Beşiktaş bir çok zor yirmi dörde girmesi. Ee, bu maçı kazansa da üst sıralardaki takımlar boş durmayıp onlar da kazanacak, kazanacaktır. Ee, zor bir durumda. Beşiktaş maçı alması için çok etkili oynaması lazım. Yeni hoca değişti ama oyuncular aynı oyuncular. Beşiktaş'ın kadrosu kötü. Sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Maç sonucu iki daha yakın bir altmış dokuz orandan ve korner tercihimiz dokuz buçuk üst korner. Beşiktaş çok pozisyon verdiği için Mert Günok e, zorlanıyor ve topları kornere çeliyor. Çok korner yapıyor. E, savunması Beşiktaş'ın kornere atan bir savunma. E, her maçta on korner çıkarabiliyorlar. Beşiktaş Atletico Bilbao maçı maç sonucu iki ve dokuz buçuk üst korner tercihini bu maç saat altı buçukta bir saati var. Bir saat içinde videoyu izleyen, gören arkadaşlar isterse değerlendirebilirler. Beşiktaş maçına Atletik Bilbao maç sonucu iki ve dokuz buçuk üst korner dileyen arkadaşlar deneyebilirler. Benim bu maçlar için yorumlarım bu şekilde. Ee, dediğim gibi Telegram kanalına gelmek isteyen arkadaşlar video altında linki bıraktım. Ee, oradan Telegram kanalına gelip canlı bahisleri takip edebilirler. Ee, oradan oynadığımız bahisleri paylaşacağım. Hmm, sizler de birlikte oynayıp kazanabilirsiniz. Ee, Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.